Genel izleyici için uygundur.
Merhaba sevgili izleyiciler, Baştan Sona Sağlık yepyeni hem sağlık hem güzellik haberleriyle bugün de yine karşınızda. Bu haberimizde Fransız askısından bahsedeceğiz size. Ameliyatsız yüz germe işlemi.
Fransız askısı bir ameliyatsız yüz germe tekniğidir. Ameliyatsız bir şekilde iplerle, kırçıllı iplerle, bunlar Fransa'da üretilen, içi prolen, dışı silikon olan özel ipler, dokuyla uyumlu, alerji yapmayan ipler. Bu ipler gerek kaşlarınız olsun, gerek bu yanaklardaki yığılma olsun, gerek gıdı veya boyundaki sarkmalar olsun, bunları germek, asmak için kullandığımız yeni teknolojik ipler. Ve bu yöntemin adına da Fransız askı tekniği ve Fransız askıyla yüz germe tekniği diyoruz.
Fransız askısında kullanılan iplerin kalitesi ve orijinal olması oldukça önemli.
Uzak Doğu'da da üretilen ipler var, Rusya'da da üretilen ipler var, Fransa'da üretilen yine ipler var. Bu Fransa'dan getirdiğimiz ipler, bunlar CE belgeli, vücuda uyumlu, alerji yapmayan özel ipler. Yani patentli, tescilli ipler. Her önünüze gelen ip Fransız askı ipi değil ne yazık ki. Daha daha vücutta alerjik reaksiyonlara sebebiyet veren, iltihaplanmalara sebebiyet veren değişik değişik uzak doğudan gelen bir sürü ipe de ne yazık ki Fransız askısı diyorlar.
Doğru teknik ve orijinal ipler kullanıldığında Fransız askısının kalıcılığı 3 ila 7 yıl arasında değişebiliyor.
Fransız askı ipleri kalıcı iplerdir, erimezler. Eriyen ipler Fransız askı ipleri değildir.
Fransız askı tekniği yüzün birçok noktasına uygulanabiliyor.
Fransız askı kaşlarınızı kaldırıp fox eyes estetiği için ya da badem göz estetiği için ya da bulldog diye tabir ettiğimiz bu yanak sarkmalarını germek için, gıdı veya boyun sarkmalarını tedavi etmek için kullandığımız hemen 15 dakikada uygulanabilen ameliyatsız yüz germe tekniğidir ve yüz germe ameliyatının, boyun germe ameliyatının medikal estetikteki muadili karşılığıdır. İşlem esnasında hissetmiyorsunuz, ya sedasyonla ya da narkozla ya da lokal anesteziyle yapılan bir uygulama. Ağrınız, acınız çok olmaz ama işlem bittikten sonra 2-3 gün kadar çenenizde veya temporal bölge dediğimiz bu kafanızın yan bölgelerinde gerginlik hissi olacaktır. 2-3 hafta içerisinde azalarak yok olacaktır.